Neden senle hiç durmadan tartışıp duruyoruz ki biz? Bile bile üstüme gelmene ne gerek var? Neden dostça ve insanca ayrılamıyoruz ki biz? Ve bunca yaşanmış yıllarında hatırı var. Eğer her gün bu işkence, eğer her gün bu karmaşa, eğer her gün bu kavgaya katlanırım sanıyorsan, sen de yaz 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 bir kenara yaz bütün sözlerimi. Yanılırsam çık karşıma, göster kendini. Belki zamanla teker teker silinirler aklımdan. Anlarsın ki boşuna geçmiş bunca zaman.